N T V Spor. Galatasaray'da tarihi gün. Kemerburgaz tesislerinin temeli atılıyor. Galatasaray Spor Kulübü Kemerburgaz Metin Oktay Tesisleri'nin temel atma töreni, Başkan Dursun Özbek, kulübün eski başkanları, yönetim kurulu üyeleri, sporcular ve camianın önde gelen isimlerinin katılımıyla gerçekleşiyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, temel atma töreninde bir konuşma yapıyor. Özbek'in açıklamaları şöyle. Galatasaray Cumhuriyet tarihinin en önemli spor kulübüdür. Cumhuriyet'in tarihindeki dönüm noktalarından biri olan on dokuz Mayıs'ın yüz dördüncü yılı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak basması sadece kurtuluşumuzun adımı değil, ulusumuzu ileri götürecek genç fikirlerin doğuşudur. O yüzden Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından gençlere armağan edilmiştir. Galatasaray, Cumhuriyet tarihinin en önemli spor kulübüdür. Galatasaray'ı daha büyük başarılara ulaştıracağız. Gazi Mustafa Kemal'in izinde, onun ilkelerini gelecek kuşaklara aktaracağız. Sarı Daire Galatasaray haberleri Kırmızı Daire. Kimsenin hayalini bile kuramadığı hedefler. Galatasaray, tarihi boyunca genç fikirlerin hedeflere dönüştüğü yer olmuştur. Kimsenin hayalini bile kuramadığı hedefler, bu genç fikirlerden doğmuştur. Kurucumuz Ali Sami Yen'in belirlediği Türk olmayan takımları yenmek hedefi tam da böyle bir hedeftir. Bugün on dokuz Mayıs'ı birlikte kutlarken başka bir heyecanı da yaşıyoruz. Kurucularımızın koyduğu hedeflerin yeni bir adımında tesislerimizi açacağız. Galatasaray fikstür. Galatasaray'ın ülkesine olan borcu. Gençlerimiz burada en modern koşullarda sadece sahip oldukları yetenekleri geliştirmeyecekler, aynı zamanda Galatasaray gelenekleri ve terbiyesiyle iyi insan olarak yetişeceklerdir. Bu Galatasaray'ın ülkesine olan borcudur. Geleceğe mektup. Bir zaman kapsülü hazırladık. Bu kapsülün içine bir mektup koyacağız. Bu mektubu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli misafirimiz Galatasaray Spor Kulübü Metin Oktay tesislerine hoş geldiniz. Bu tesisin temelinde Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürüyen zeki, çevik ve ahlaklı sporcuların emeklerinden, kurucumuz Ali Sami Yen'in Türk olmayan takımları yenme hedefi ve vizyonundan, sarı kırmızının benzersiz başarılarını geleceğe taşıyan gençler ve onlara yardım eden büyüklerinin birlikte çektiği halattan, bu kapıdan içeri giren her yeteneğin burada kalmasını sağlayan karakterinden izler bulacaksınız. Efsanemiz Taçsız Kral Metin Oktay'ın dile getirdiği gibi bu yuvada Galatasaraylı olmayı anlayıp, Galatasaraylı olmaktan gurur duyacaksınız. Galatasaray tarihi boyunca bu genç ilerici fikirlerinde doğduğu, bu fikirlerin hedeflere dönüştüğü yer olmuştur. Kimsenin hayalini bile kuramadığı hedefler işte bu genç fikirlerden doğmuştur. Kurucumuz Ali Sami Yen'in belirttiği gibi Türk olmayan takımları yenmek en büyük hedefimiz olacaktır. Fatih Terim, bu formanın ağırlığını çok fazla hissetmişizdir. Galatasaray'ın efsane teknik direktörü Fatih Terim de törende bir konuşma yaptı. Terim'in açıklamaları şöyle. Formayı elinize aldığınız zaman çok hafif görünebilir ama renkleriyle, armasıyla, üzerine akıtılan teriyle çok ağır ve de büyüktür.
Özellikle de giydiğimiz için onun ağırlığını, onun büyüklüğünü çok fazla hissetmişizdir. Bu forma ben Galatasaraylıyım diyen herkesin gurur kaynağıdır. Bu forma adanmış hayatların umududur. Umarım yeni tesisimiz Cumhuriyete layık oyuncular yetiştirir. Hasnun Galip'ten Florya'ya uzanan o unutulmaz ve uzun yürüyüşümüz Florya'da özellikle Galatasaray'ı çok büyük bir aile yapmıştır. Umarım yeni tesisimiz Florya'daki o aile hayatını, birlikteliği yakalar ve burada Cumhuriyete layık, on dokuz Mayıs'ın mana ve ehemmiyetini iyice hissetmiş, bu formayı üzerinde terleten oyuncular yetiştirir. En büyük temennim budur. Bugün bizi buraya davet eden başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.